Arkadaşlarımızın aileleri, bugün burada bize destek olmak için gelen birçok kurum temsilcileri, milletvekillerimiz, Ankara halkı, hepinize öncelikle burada yanımızda bulunduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Başlıyor mu basın açıklaması? Büyük ihtimal.
Bugün buraya memleketin dört bir köşesinden, neredeyse bütün illerden toplanıp geldik. Tek bir talebimiz var. Öğretmenler hakkı olanı istiyor. Öğretmenler atanmak istiyor. Bizler çarşamba günü illerimizde basın açıklamaları gerçekleştirip orada da taleplerimizi ilettik. Bu sene 2021 yılında öğretmenler için belirlenen kontenjan atama sayısı 20 binle sınırlandırıldı. Oysa ki bizim sayımız 600 bini çoktan geçmiş durumda. Kamusal bir hak olan eğitim için öğretmenlerin atanması ve atanarak çalıştıkları bölgeden, atandıkları yerden öğrencilerine ulaşmasını istiyoruz bizler. Yani atanmanın da aslında öğretmenler için bir hak olduğunu söylüyoruz.
Buyurun.
20 bin sayısının kesinlikle az olduğunu,
Soldan gel.
hele ki sınava giren, yani bu sene, geçtiğimiz sene KPSS'ye giren öğretmen sayımız 430 binin üzerinde.
Siz niye tutmuyorsunuz?
Bu arkadaşlarımız en az bu sene için 60 bin atama bekliyor en az.
Kürsünüz yok mu? Kürsünüz yok mu?
Bizler eğitim fakültelerinden mezun olan bütün öğretmenlerimizin çalışma hakkı olduğunu, hepsinin atanarak bölgelerinde atandıkları yerlerde çalışmaları gerektiğini düşünüyoruz aslında. Ama en az 60 bin atama olması gerektiğini, yani ek atama duyurusunun bir an önce bizlere, bekleyen öğretmen arkadaşlarımıza, yüksek puanlar aldıkları halde az kontenjan verildiği için emekleri çöpe giden arkadaşlarımıza, onların ailelerine aylardır belki de yıllardır emek verip bugünü umutla bekleyen bütün yurttaşlarımıza bu haberin verilmesini bekliyoruz. Bunun için bugün buradayız. Sesimizi en bir şekilde burada ülkenin başkentinden duyurmak için bugün buradayız. Buradan hem Eğitim Bakanlığı'na, hem Maliye Bakanlığı'na, hem Cumhurbaşkanlığı'na bir çağrı olması için buraya geldik. Sesimiz duyulsun, arkadaşlarımız atansın ve çalışmaya başlasın istiyoruz.
Doğan devrediyor. Konuşmayı Doğan'a devrediyor. Basın açıklaması.
Dilara, bizim sesimizi duyuracağımız yer Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüydü. Bu vurguyu yap. Aslında bizim orada olmamız gerekiyor. Muhatap.
Sevgili arkadaşlar, biz buraya Bütün öğretmen arkadaşlarımız illerde bir araya gelerek, kendi çalışmalarını yürüterek geldik. Ne kimse yani kendi başımıza örgütlenip bir karar verip buraya geldik. Aslında sesimizi duyurmak istediğimiz, bütün arkadaşlarla ortak kararımız olan yer tabii ki öğretmenlerin muhatabı olan Milli Eğitim Bakanlığı'ydı. Bugün buradayız, Milli Eğitim Bakanlığı'na gidemedik. Biz aslında olmamız gereken yerin orada olduğunu düşünüyorken bugün buradayız. Önemli olan sesimizi başlangıç aşaması olarak duyurmak olduğu için buradan sesimizi duyuracağız. Ama elbet Milli Eğitim Bakanlığı'na da gitmek istiyoruz. Bu talebimizi de zaten ilettik.
İyi, kabul edecek mi? Bakan mı kabul edecek?
Yaşadığımız birçok mağduriyet var. Gerek kontenjanın azlığı, gerek branşlardaki ciddi sayıların değişmesi. Birçok arkadaşımız mağduriyet yaşıyor. Gerek ücretli öğretmenlikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmen ihtiyacının kapatılmasından kaynaklı bizlerin atanamayışı. Birçok mesele var, birçok konu var. Birazdan şimdi basın açıklamamızı yaparak bu konuların hepsine değineceğiz.
Açıyor musun? Hocam sen tut istersen ben konuşayım. Haluk Levent geldi.
Gelmişti zaten de.
Yalan oldu senin şimdi. Derya, Haluk Levent geldi.
Hocam Haluk Levent
Arkadaşlar, birçok konuda, sosyal konularda desteğini esirgemeyen, yanımızda olan sanatçı dostumuz diyelim Haluk Levent aramızda, siz de gördünüz.
Biraz geri, biraz geri, biraz geride, biraz geride. Abimiz.
Birazdan ona da zaten söz veririz. Şimdi basın açıklamamıza bir başlayalım. Bütün mağduriyetlerimizi, taleplerimizi buradan bir iletelim. Sonra da sözlerimizi alırız. Etkinliğimizi bu şekilde devam ettiririz. Sözü şimdi basın açıklamasını okuyacak arkadaşlara bırakıyorum.
Sen mikrofon tutarsın. Basına, kamuoyuna, siz dostlarım, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Nasıl geldiğinizi ben ve birçok hocam biliyoruz. Kimimiz asker ücretini göndererek, bize bağışlayarak biz hocalarımızı Türkiye'nin dört bir yanından buraya getirdi. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Öğretmenler atanmak istiyor. Türkiye'nin dört bir yanından hakları için başkente gelen sevgili arkadaşlar, bugünün aydınlık geleceğinin teminatı olan öğretmenler, öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bizler öğretmenlik mesleği için yetişmiş, eğitimin üzerine sınavlara hazırlanmış, aileleriyle birlikte yıllarca, kimimiz yıllarca atanabilmenin umuduyla beklemiş, ancak ataması yapılmamış ve atama bekleyen öğretmenleriz. Bugün 600 binin üzerinde bir sayıya ulaştığımız verilerle ortaya koyuluyor. Ülkemizde ataması yapılmayan öğretmenler sorunu ne yazık ki yıllardan beri süregelen bir sorun olmuştur. Ancak 2021 yılında son dönemlerin en ağır mağduriyetiyle karşı karşıya kalmış durumdayız. Bu mağduriyetten dolayı burada toplanmış bulunmaktayız. Sayın basın mensupları ve sevgili meslektaşlarımız, sizin de bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 23 Şubat günü yaptığı bir konuşmasında 20 bin öğretmen atacağını müjdeledi. Kamu personeli seçme sınavında girmemizin üzerine geçen 5 ay boyunca atama kontenjanlarının ve atama takviminin açıklanmasını bekleyen biz öğretmenler açısından bu açıklama ne yazık ki müjde olmadı, olamadı. Büyük bir emekle girdiğimiz sınavın ardından büyük bir umutla yüksek kontenjanlarla atama beklerken hayal kırıklığına uğradık. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un öğretmenler için çabaladığı ve bizlerin umutlarını kırmamak için çalışmalar yürüttüğünü bilerek biz de 5 ay boyunca taleplerimizi duyurmaya çalıştık. Bu sürede taleplerimiz duyulmamış olmalı ki 20 bin atama bizlere müjde olarak sunuldu. Biz bu müjdeyi kabul etmiyor ve 2021 yılında en az 60 bin öğretmen atamasını talep ediyoruz. 60 bin öğretmen atamasını talep ederken ülkemizin mevcut verilerinden yola çıktık. Eğitim fakültelerinden mezun olan kamuya atılması yapılmayan öğretmen sayısı 600 binin üzerinde. 2020 yılı KPSS'de sınava giren öğretmen sayısı 439 bin. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2021 açıkladığı öğretmen ihtiyacı sayısı ise 9 bin. Aynı zamanda 2021 bütçesinden eğitimde toplamda ayrılan aslan payı olarak adlandırılan bütçe 211 milyar 993 milyon 156 bin lira.
Hem öğretmen ihtiyacını hem atama bekleyen öğretmen sayısının her geçen yıl arttırarak çoğaldığını göz önünde bulundurduğumuzda öğretmenlere daha fazla kontenjan ayrılmasının gerektiğini düşünüyoruz. Yine eğitim verilerini ve ekonomik verileri karşılaştırıp eğitime ayrılan bütçeyi de göz önünde bulundurarak 60 bin talebini oluşturduk. En çok ekonomiyi dikkate aldığımız bu süreçte ekonominin iyileştiği yönünde devlet yöneticileri tarafından söylemler geliştirilmesine, söylenmesine rağmen 20 bin sayısının eğitimde tasarrufa gidildiğinin göstergesi olduğunu düşünüyoruz. Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Lütfü Elvan'a seslenerek her şeyden tasarruf olur ama eğitimden tasarruf olmaz diyoruz. Tekrar söylemek istiyorum. Her şeyden tasarruf olur, eğitimden tasarruf olmaz. Gelelim eğitimin kanayan yaralarından biri olan ücretli öğretmen sorununa. 2021 yılında 81 ilde 80.583 kişinin ücretli öğretmen olarak Milli Eğitim Bakanlığı tarafından istihdam edildiği ortaya koyuldu. Bu sayının yalnızca 37.208'i Beden Eğitim Fakültesi mezunlarından oluşuyor. Bu bizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı öğretmen ihtiyacının yanı sıra ücretli öğretmen sayısı kadar daha ihtiyaç olduğunu göstermektedir. Öğretmen dahi olmayanların bizim bulunmamız gereken alanlarda ücretli öğretmen istihdamı üzerinde çalışmalar olmasını kabul edemiyoruz. Öncelikle öğrencilerimizin eğitimcilere emanet edilmesi gerektiğinden ve atanmayı bekleyen öğretmenlerimizin atanması yoluyla bu ihtiyacın giderilmesinin şu anki sorunumuzun büyük oranda çözüleceğinden ücretli öğretmenlik sisteminin kaldırılmasını istiyoruz. Ailelere de buradan seslenerek sen Ali amca, sen Ayşe teyze, çocuklarını eğitimcilere emanet etmeni öneriyoruz. 2021 yılı için 20 bin kontenjan verilmesi atama bekleyen öğretmenlerin beklentisinin çok altında olmuştur.
2020 KPSS'den yüksek puan alan arkadaşlarımızın önceki senelerde verilen kontenjan sayılarına dayanarak atanacak olmaları neredeyse garanti gözüyle bakılırken hüsrana uğradı. Puanların yüksek olmasına rağmen kontenjanın yalnızca 20 binde kalması ve ek atama yapılmayacak olması öğretmenlerimizin emeğine ne yazık ki çöpe attı. Bunun üzerine atama takviminin bir sonraki sınav olan 2021 KPSS'ye çok az bir zaman kala açıklanmış olması, yeniden hazırlanmaya kalkmaya çalışan öğretmen arkadaşlarımız açısından daha büyük bir mağduriyet yaratmış olmakta. Özellikle yüksek puanları ve dereceleriyle atanmayı bekleyen öğretmenlerimiz açısından gelinen nokta çok üzücüdür. Bir sonraki konuşmamızın devamını hocamıza vermek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Öğretmenler atama bekliyor.
Teşekkürü ben yapayım biraz.
Öğretmenime ek konuları belirtmek istiyorum. Kontenjanlarda mağduriyet yaşadık. 20 bin kontenjan içerisindeki branş dağılımında oluşan ciddi değişikliklere de el almamız gereken önemli konulardan biri. Bazı branşlarda görece daha küçük değişiklikler yaşanırken bazı branşlar derece olarak çok artmış, bazıları ise azalmıştır. Branş dağılımının ihtiyaca göre yapıldığı bakanlık tarafından belirtilse de ciddi oranda değişikliğin eğitimin hangi ihtiyacına göre yapıldığı bizler tarafından cevap alınması gereken sorudur. Bu tabloda ise en çarpıcı Fransızca branşında birinci olan öğretmen arkadaşımızın Fransızca öğretmenliğine kontenjan ayrılamadığı için atanamamış olmasıdır. Üstelik de MEB'in 56 tane Fransızca öğretmenine ihtiyacı olduğunu duyurmasına rağmen. Bu bilgiler bir yandan branş bazlı mağduriyeti dile getirmeye çalışırken bir yandan da MEB'in ihtiyacı doğrultusunda atama yaptığında hem bütün arkadaşlarımızın atanma umuduna daha çok yaklaşacağını hem de ülkemizin eğitiminin çok daha ileriye taşınacağını vurgulamak isteriz. Her sene binlerce arkadaşımız eğitim fakültelerinden mezun oluyorken 2021 yılında yalnızca 20 bin ek atamanın olmaması büyük bir yığılmaya ve öğretmenlik mesleğinin geleceği açısından da ciddi anlamda kaygılanmamıza yol açacaktır. Dünya çapında yaşanan salgın nedeniyle özellikle eğitim alanında ciddi kayıplar oluştuğu ve daha da oluşabileceği hem gözlemlemelerimizle hem de araştırmalarımızla ortaya koyulmaktadır. Salgın döneminde ve sonrasında en çok önem verilmesi gereken konulardan biri de eğitim olacaktır.
Bu doğrultuda öğretmen istihdamının artırılması ciddi bir başlık olarak ele alınmalı, salgın sebepli eğitim açıklıklarının kapatılması bakımından da değerlendirilmelidir. Bahsettiğimiz tüm konular doğrultusunda Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğretmenlerim atama bekliyor. Sesimizin duyulmasını, harekete geçilmesini istiyoruz. Buradan başta Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'a, Hazine ve Maliye Bakanımız Lütfü Elvan'a öğretmenler olarak taleplerimiz şunlardır. 2020 yılı içinde belirlenen 20 bin öğretmen atamasına ek olarak bir atama daha gerçekleştirilmesini istiyoruz. MEB'in 109 bin olarak duyurduğu öğretmen ihtiyacı göz önünde bulundurularak en baştan beri dillendirdiğimiz gibi en az 60 bin atamanın gerçekleştirilmesini istiyoruz. Açıklanan 2021 yılı öğretmen atama takviminde bir düzenleme yapılmasını, 6 aya yayılan takvimin daha kısa bir süre toparlanmasını ve peşinden ek atama takviminin yayınlanmasını istiyoruz. 2021 yılı içinde yapılacak olası bir ek atamada puanlarımızın ve emeklerimizin çöpe gitmemesi için yalnızca 2020 KPSS puanının geçerli sayılmasını istiyoruz.
Slogan atın. Atama haktır, 6000 haktır.
Eğitimci yazarımız değerli Fakir Baykurt'un sözleriyle öğretmenlerimizle seslenmek istiyoruz.
Susma haykır, 60.000 haktır.
Öğretmen yalvarmaz, öğretmen el açmaz, öğretmen yalnızca ders verir. Bizler buraya yalvarmaya gelmedik, hakkımızı almaya geldik. Dört bir yandan 81 ilden buraya hakkımızı savunmaya geldik. Bizler memleketin en ücra köşelerine kadar gidip öğrencilerimize kavuşmak istiyoruz. Cumhuriyetin aydınlık bilincini ilk kurulduğu günden bugüne olduğu gibi dört bir yana taşımaya devam etmek ve meslek onurumuzu korumak istiyoruz. Biliyoruz ki öğretmenlik sıradan bir meslek değildir. Öğretmenlik memleketin geleceğini inşa eden, yarına olan umudu büyüten, en güzel değerli ülkemizde yeşermesinin kaynağı olan ve bilimin ışığında ülkemizi ileriye taşıyacak bir meslektir. Bu yüzden bugün buradayız ve hakkımızı alana kadar da haklı mücadelemizi sürdüreceğiz. Öğretmenler olarak atanmak istiyoruz.
Dilara'cığım, slogan, slogan, slogan atalım.
60.000 haktır.
Hadi, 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 sen ver, ver, ver.
Evet arkadaşlar. Susma! Haykır!